Bir de bizi en çok yoran şeylerden biri de şu: zanlar, tahminler, başkaları hakkında yürüttüğümüz tahminler. Böyle düşünüyordur herhalde bu kişi. Ya sana ne kardeşim, nasıl düşünüyorsa düşünüyor. Senin ne işin var onunla ya? İşine bak sen, kendi hayatına bak. Ben ne istiyorum? Birinci soru buydu ya. Daha önce bahsetmiştim. Yani ilk defa tanıştığımız, yeni tanıştığımız insanlar için bile, tamam mı? Bir yığın ön yargı geliştiriyormuşuz daha ilk 30 saniyede. Bu şöyle biridir, böyle biridir, şuralıdır. Mesela bunun cinsiyeti ne? Erkek. Memleketi ne? İşte Ankara. Efendim, giyimi kuşamı nasıl? Şöyle. Ne yaptın? Standartize ettin. Yani standart kalıplara soktun onu. Bu dedin ki Ankaralılar şöyle olur, erkekler böyle olur. Heh, bu da böyledir. Bu şekilde. Yani bir yığın ön yargı yaptın. Daha tanımıyorsun şahsı. Kişiyi daha tanımadan yığınla ön yargı yaptın. Gerek yok. Tamam kardeşim. Ha tabii bunları niye yapıyoruz biliyor musunuz? Mağara devrinden kalma <laughs> hareketler bunlar. Bunun bana bir zararı olur mu olmaz mı? Tamam mı? Beyin tanımlama yapıyor. Bu benim zarar göreceğim bir kişi mi değil mi? Seni korumak için yapıyor beynin. Bilinçaltın. Analiz yapıyor kişiyle alakalı. Fakat çok yorucu arkadaşlar bu tarz şeyler. Onu da analiz yap, onunla da ilgili önlem al. Bunu da analiz yap, bununla da ilgili önlem al. Yani bu kişi senin hayatında önemli bir yere sahip biri değil ki, sıradan biri. Çok fazla içselleştirmek, çok fazla tahlil yapmak, analiz yapmak, uzun uzun yapmak, gardını almak, kendini korumaya geçmek, bunlar da yorucu devamlı yaptığında. Şöyle düşünebiliriz. Benim alanım var, kişisel alanım. Benim alanıma bu kişi giremez. Daha yeni tanışıyoruz zaten. Tamam mı? Güvendeyim. Onunla alakalı yığınla olasılık düşünüp önlem almama şu an için gerek yok. Gayet kendimi güvende hissediyorum şeklinde bu uzun tahlilleri, muhasebeleri, ön yargıları kısa kesmek gerek.